Hiç merak ettiniz mi? Merdiven çıkmak eskisine göre biraz daha zor mu geliyor? Ya da yerde bir şeyi almak eskisi kadar kolay değil mi? Gücünüzdeki bu yavaş ve ince ayrıntılı düşüş, 60 yaşını aşkın birçok kişi arasında yaygındır. Fakat birçok kişi bunu yaşlanmanın bir parçası olarak kabul eder. Peki size bunun böyle olması gerekmediğini söylesem, yaşlanmak doğal olsa da canlılığınızı kaybetmek zorunda değil. Kaslarınızı desteklemenin ve gücünüzü korumanın meyve kadar basit ve keyifli bir şey kullanarak mümkün olduğunu biliyor musunuz? Evet, doğru meyveler kas kaybını veya sarkopeniyi önlemeye yardımcı olabilir ve sizi daha uzun süre aktif ve bağımsız tutabilir. Adım. Bu videoda ilaç, toz veya karmaşık rutinlere ihtiyaç duymadan doğal olarak kas dejenerasyonuyla savaşan ve güçlendiren 5 güçlü meyveyi tanıtmak istiyorum. Her biri bilimsel araştırmalarla desteklenmiştir. Yerel bakkalınızda kolayca bulunabilir ve diyabet veya kalp sorunlarınız olsa bile güvenle tüketilebilir. Bu listedeki en üst meyve nedir? Muhtemelen zaten mutfağınızda bulunuyor. Ama ne kadar güçlü olduğunu belki hiç fark etmediniz. Bu yüzden başa kadar benimle kalın çünkü birinci sıradaki o şeyi kaçırmak istemezsiniz. Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız lütfen yorum yapmayı ve sağlığınıza yönelik her ipucunun özenle hazırlandığı Health 365'e abone olmayı unutmayın. Soruma yanıt verin ve cevabınızı her zaman işte ilk meyveyi keşfedelim: avokado. Kremamsı, lezzetli ve beklenmedik kadar güçlü olan bir şeyle başlarken avokado kalp sağlığı açısından iyi bilinir ve bazen tostlarda veya salatalarda keyifle tüketilir. Ancak çoğu kişi yaşla birlikte ortaya çıkan kas kaybına karşı savaşmadaki potansiyel rolünü göz ardı eder. Sağlıklı tekli doymamış yağlar bakımından zengin olan avokadolar, kronik inflammayı azaltmaya yardımcı olur. Genellikle yeterince değer görmeyen bir yön. Yaşlandıkça vücudumuz daha fazla inflamasyon geliştirme eğilimindedir. Ve bu sürekli düşük seviyeli inflamasyon dokulara, özellikle kaslara sessizce zarar vererek onların onarımını ve büyümesini engeller. Bu, sarkopeninin gelişmeye başlamasının yollarından biridir. Ayrıca avokadolar mükemmel bir potasyum kaynağıdır. Muzdan gram başına daha fazla. Bu uygun kas kasılması için çok önemlidir. Avokadoda bulunan magnezyum gibi diğer minerallerle birlikte potasyum, kramp oluşumunu önlemek, kas fonksiyonunu düzenli tutmak ve kalp atışını kontrol altında tutmak için çalışır. Kaslar düzgün çalıştığında kendinizi daha dengeli, enerjik ve ani düşüşlere karşı daha az riske atılmış hissedersiniz. Ancak yüzeyin altında daha fazlası var. Avokado, kas hücrelerini oksidatif strese karşı koruyan güçlü bir antioksidan olan E vitamini bakımından zengindir. Yıpranma ve aşınma nedeniyle oluşan dejeneratif hasardan. Ayrıca sindirim sağlığını destekleyen ve genel refahı arttıran lif içerir.
Lütfen soruma cevap verin ve her zaman yanıtınızı. Avokado yaklaşık 10 gram lif sağlar. Bu da düzenli sindirimi desteklerken aynı zamanda kan şekerini dengeler. Açıkçası diyabeti yöneten veya enerji draining şeker patlamalarını önlemek isteyenler için kritik bir fayda. Amerikan Klinik Beslenme Dergisi'nde yayınlanan bir araştırmaya göre avokadolar gibi monosülfatlı yağlar tüketen daha yaşlı bireyler, artan hareket kabiliyeti ve kırılganlık riskinin azalmasıyla daha iyi bir performans sergilediler. Ayrıca lutein, avokadoda bulunan bir karotenoid, yaşlanan bireylerde kas gücü ve genel fiziksel fonksiyonu arttırdı. Bu, kas kütlesini korumakla kalmayıp daha iyi hareket ve aktiviteyi teşvik ettiğini gösteriyor. Clara, 72 yaşındaki canlı ve etkileyici bir gülümseme ile ve ilham verici bir kararlılıkla anımsıyorum. Bir gece boyunca neredeyse her gece bacak ağrıları yaşadığını paylaştı. Kızı günlük yemeklerinde sadece yarım avokado eklemesini önerdi. Birkaç hafta içinde Clara gece boyunca uyuduklarını ve sabah yürüyüşleri daha az yorucu hissettiğini fark etti. Şimdi bir avokado dilimi ekmeğe, bazen susam tohumları ve limon damlasıyla günlük bir rutin haline geldi. Avokadonun çekiciliği onun inanılmaz çok yönlülüğünde yatar. Ezilmiş, dilimlenmiş veya karıştırılmış olsun. Her zaman yemeklerimize ulaşmanın bir yolunu bulur. Belki ıspanak ve badem sütüyle smoothie eklersiniz. Günü besleyici bir şeyle başlatmaya çalışarak ama genellikle o anda bile yorgunluğun ağırlığını hissedersiniz ya da sade tutmayı tercih edebilirsiniz. Sabahları yumurta ile yayar veya donuk, monoton bir salataya kaşıkla eklersiniz. Bazıları hatta onu kremsi bir çikolatalı pudinge dönüştürmeye çalışır, tatlının sağlıklı olabileceği umuduna yapışarak. Ancak faydalarına rağmen sıfır kolesterol, minimal şeker ve bol sağlıklı yağlar, birçok kişi için bu sağlıklı seçeneklerin yaşa ve hayatın sarsıcı taleplerine karşı tam anlamıyla mücadele edemediğini bilmek biraz hüzünlü hissettirebilir. Avokadolar, şeker çöküşü yaşamadan açlığı yatıştırmaya yardımcı olabilir ve aşırı işlenmiş bir dünyada geçici bir rahatlık sunar. Şimdi rutinlerimize pürüzsüz ve rahatlatıcı bir şeyler eklerken, cesur ve parlak ama sessiz gücüyle genellikle göz ardı edilen bir meyveyi, ekşi kirazı düşünelim. Ayağa kalkmadan önce bacaklarınızın sert hissettiği sabahlar veya anlamını bilemediğiniz nedenlerle ağlayan omuzlarınız olan öğlenler, sizi zorlayan bir yük getirir. Bu sürekli yorgunluk hissi zamanla derinlere yerleşebilir, yaş ve stresin izlerini bırakmasının nazik bir hatırlatıcısıdır. Canlı kırmızı bir meyvede gizli küçük bir sır vardır: ekşi kirazlar. Tatlı yaz kirazları değil, daha ekşi kuzenleri genellikle kurutulmuş veya meyve suyu halinde bulunur. Kuvvetli bileşikler olan antosiyaninlerle doludur. Bu doğal unsurlar umut fısıldar, ağrı ve yorgunluktan biraz rahatlık sağlar.
Ama prezentleri aynı zamanda hayatın devam eden mücadeleleri arasında gerçek konforu bulmanın ne kadar zor olduğunu da hatırlatır. Bu doğal antioksidanlar, sessiz ve sürekli var olan tehdit olan inflamasyonu baskılama gücüne sahiptir. Bu kaslarınızda hırıltı yaparak ağrı, sertlik ve zamanla acımasızca kötüleşmeye neden olur. Kronik inflamasyon, vücudunuzun derinliklerinde gizli bir kıvılcım gibi yanar ve zamanla gücünüzü ve direncinizi içten tüketir. Ekşi kirazlar, bu tehlikeli yangını söndürerek karanlık bir merhem gibi hareket eder. Ama gerçekten korkutucu olan, ekşi kirazın kaslarınızın acımasızca iyileşmesine nasıl yardımcı olduğudur. Üşütü klinik çalışmalarda ekşi kiraz suyu içen sporcular, şiddetli antrenmanlar öncesi ve sonrası daha az kas ağrısı yaşar ve daha hızlı iyileşirler. Bu da ilerleyen çürümenin önüne geçmek gibidir. Eğer bu maraton koşucuları ve haltercilerin güçlerini yeniden kazanmasına yardımcı olabilirken, bizim gibi ayakta durmaya, bağımsız olmaya ve zamanın gölgelerinde ağrısız kalmaya çalışanlar için ne yapabilir? Hayal edin. Uluslararası Spor Beslenmesi Derneği dergisinde yayımlanan bir çalışma, uzun mesafe yarışından önce 7 gün ekşi kiraz suyu içen koşucuların sonrasında önemli ölçüde daha az ağrı yaşadıklarını gösterdi. Kasları daha hızlı iyileşti. Gücü yeniden kazanırken sanki mezardan yükselen hayaletler gibi geri geldi. Oregon Sağlık ve Bilim Üniversitesi'nden başka bir karanlık araştırma ise ekşi kiraz suyunun yaşlılar arasında bile kas yıkımı ve inflamasyon belirteçlerini azalttığını, yan etki göstermeden bu etkinin gerçekleştiğini ortaya koydu. Bu sessiz saatlerde, yürüyüş yaparken, hafif dersler alırken veya esneme yaparken, ekşi kirazın görünmeyen bir muhafız gibi aşınma ve yıpranmanın yaklaşan karanlığına karşı sessizce koruyucu olabileceği anlamına gelir. Dikkatli kalmayı sürdüren bu karanlık müttefik, yaşam gücünüzü gölgeler arasında tutmanıza yardımcı olabilir. Eğer yürüyüşe çıkmaktan, egzersiz sınıflarına katılmaktan veya hafif esneme hareketleri yapmaktan hoşlanıyorsanız, ekşi kiraz, aktiviteyi sürdürmenize yardımcı olabilecek ince bir destek sağlayabilir. Egzersiz sonrası kaslarınızın daha hızlı toparlanmasına yardımcı olur ve devam eden hareketi engelleyebilecek sürekli ağrıyı azaltabilir. Ancak faydaları sadece kaslarla sınırlı değildir. Ekşi kirazlar doğal olarak melatonin içerir. Bu, uyku düzenini sağlayan hormondur. Birçok yaşlı birey uykuya dalmakta zorlanma, uykuyu sürdürmekte güçlük veya çok erken uyanma gibi ortak uyku problemleriyle karşı karşıyadır. Akşamları küçük bir bardak %100 ekşi kiraz suyu içmek sadece uyku süresini uzatmakla kalmaz. Aynı zamanda uyku kalitesini de artırabilir. Bildiğiniz gibi uyku, vücudunuzun onarım süreçleri ve kasların iyileşmesi için hayati öneme sahiptir.
Örneğin komşum Paul, 68 yaşında, sık sık sabahları bacaklarında beton gibi bir hisle uyanmaktan şikayet ederdi. Akşam yemeğine ekşi kiraz suyu ekledikten sonra 2 hafta içinde sabahları daha az sertlik hissetmeye başladı ve gün boyunca daha enerjik oldu. Şaka yaparak, "Sanki vücuduma gece boyunca iyileşmesine izin verdim," dedi gülümseyerek. Ayrıca ekşi kiraz çeşitli diyet ihtiyaçlarına uygun bir meyvedir. Sadece saf ve şekersiz olduğunda şeker oranı düşük olan bu meyve suyu kan şekerini yönetmekte olan kişiler tarafından ölçülü tüketilebilir. Eğer meyve suyu tercih edilmezse ekşi kiraz kapsülleri veya yulaf ezmesi veya yoğurt üzerine serpilmiş kuru kirazlar da güzel alternatiflerdir. Lütfen bana sorunuzu yanıtla ve cevabının tamamlandığını göstermek için her zaman. Doğal olarak rutininize yeni bir şey eklemeden önce özellikle ilaç kullanıyorsanız doktorunuza danışmanız akıllıca olur. Genel olarak turna yemişi narin, doğal ve yaşlı yetişkinler tarafından kas ağrılarını hafifletmek ve yaşlanmanın karanlık yolculuğunu desteklemek için güvenli kabul edilir. Ancak şimdi bir sonraki meyveye geçelim. Sadece ağrıyı hafifletmekle kalmayan, aynı zamanda kaslarınızın uyku halinde olan gücünü uyandıran ve onları en karanlık potansiyellerinde performans göstermeye teşvik eden bir yaratık. İşte nar. Da hem çekici hem de ölümcül bir meyve. O küçük yakut tanecikleri zararsız gibi görünse de kas sağlığı ve canlılığı üzerinde güç kullanabilen güçlü bir gücü gizlerler. Özellikle de gölgeler yaşla birlikte uzarken. Enerjinizi ateşlemek, dolaşımı kontrol altına almak ve kaslarınızı zamanın acımasız yozlaşmasından korumak için doğal bir yol arıyorsanız, nar en yeni takıntınız haline gelebilir. Özellikle punicalagin gibi polifenollerde zengin olan antioksidanlar açısından vücudunuzun derinliklerindeki oksidatif streste sessiz bir savaş yürütür, gücünüzü çalan ve gerilemenizi hızlandıran bir hırsız. Oksidatif stres, yorgunluğun ve yaşlanmanın görünmeyen düşmanıdır. En ufak bir çaba sonrası bile kaslarınızdan yaşamı çeker, iyileşmelerini engeller ve kaderlerini karanlıkta mühürler. Bu tehditle yüzleşerek, narlar kaslarınızın kırılgan liflerini korumaya ve onların solgun dirençlerini güçlendirmeye yardımcı olur. Ancak bu meyveyi gölgelerin bir aracı haline getiren gerçek güç, kan akışını manipüle etme yeteneğidir. Nitrik okside üretimini artırır, kan damarlarını genişletir ve dolaşımı teşvik ederek içinizdeki karanlığı uyandırır. Peki bu kaslarınız için neden önemli? Çünkü yaşlanmanın gölgelerinde daha iyi bir akış anlamına gelir. Güç, canlılık ve zamanın mezarına karşı sonsuz dayanıklılık fısıltısına ulaşmak için bir erişim. Lütfen soruma yanıt verin ve cevabınızı Çünkü arttırılmış dolaşım, kaslara daha fazla oksijen ve besinlerin sızmasını sağlar. Bu da performansın ve iyileşmenin karanlık bir verimlilikle hızlanmasını sağlar. Yaş ilerledikçe bu kırılgan akış genellikle zayıflar, vücut zayıflık ve çürüğe karşı savunmasız kalır. Gıda Bilimi dergisinde yayınlanan bir kara araştırmaya göre yaşlı bireyler egzersiz öncesinde pomegranat ekstresini tüketen, yorgunluğu ve dayanıklılığı uzatan, sanki zamanın kaçınılmaz yürüyüşünü defetmek gibi bir şekilde yaptılar. Bir başka karanlık soruşturma, pomegranatın özelliklerinin kas ağrılarını bastırabileceğini ve iyileşmeyi kısaltabileceğini, özellikle de az hareket edenler için bile bütün yüzey altında restore edilebileceğini gösterdi. Bu keşifler, günlük hayatta monoton, ancak gerekli hareketleri olanların umudu olan bir gölge oluşturdu. Yürüyüş, işler, küçük eylemler ki canlılığın yok edilmesini engellemek için. Hareketsizlik dönemleri ardından kaslarda sertlik ve darlık hisseden herkes için pomegranatın anti-inflamatuar büyüsü kasları rahatlatabilir ve kurtarabilir, hareketin yolunu tıkayan engelleri kaldırabilir. Arkadaşım George, 74 yaşında ve yeniden bahçesine dönen George, dışarı çıkmadan önce küçük bir pomegranat suyu içtiğini paylaşıyor. O, enerjiyi ateşlediğini, ağrıyı azalttığını ve hatta daha huzurlu uyuduğunu, yaşlanmanın karanlığını defetmek gibi fısıldıyor. Bu gerçekler karanlıkları defetmek için cesaret edenler tarafından keşfedilmeyi bekliyor. Güldü ve bana söylediğinde kaslarım daha mutlu gibi hissediyorum, dedi. Nar also promotes mitochondrial health, meaning it helps your cells generate energy more effectively. Mitochondrilerinizi kaslarınızın içindeki küçük enerji santralleri olarak düşünebilirsiniz. Ne kadar verimli olurlarsa güç ve dayanıklılığınız o kadar artar. Böylece torunlarınızla oyun oynamak veya mutfakta büyük bir yemek pişirmek gibi aktivitelerin tadını çıkarabilirsiniz. Ve işte daha da ilginç bir şey, narın faydaları sadece suyuyla sınırlı değildir. Tohumlarını meyve tansiyoları olarak bilinen yoğurt üzerine serpebilir, salatalara ekleyebilir veya smoothie'lere karıştırabilirsiniz. Hafif ekşi, son derece ferahlatıcı bir tadı vardır ve diyeti kolayca dahil edilebilir. Sadece şunu unutmayın, ölçülü olmak çok önemlidir. Nar suyu sağlıklıdır, ancak doğal şeker açısından yüksek olabilir. Katkısız, %100 saf meyve suyu tercih edin. Günde yaklaşık 4 ila 6 ons tüketin veya lif ve antioksidanlar elde etmek için bütün tohumları tercih edin. Listemizdeki bir diğer meyve, buruşuk kabuğunun içinde eski bir sırrı taşır, kasların yaşlanmasını gerçekten tersine çevirebilecek bir sır. Şimdi, genellikle göz ardı edilen ve yaşlandıkça kas sağlığını korumada en güçlü sırlarından birine sahip olan bir meyveyi keşfedelim. Güzel kuru eriklere atıfta bulunuyorum. Evet, genellikle sadece sindirime faydalı olduğu düşünülen basit kuru kayısılar.
Ama buruşmuş dış görünüşlerine aldanmayın. Lütfen bana sorumu cevaplayın ve cevabınızın tamamlandığını belirtmek için her zaman. İçeride kaslarınızı sıkı, güçlü ve yaşlanmaya bağlı gerilemeyi engellemeye yardımcı olan en dikkate değer doğal bileşenlerden bazılarını içerir. Kuru eriklerin bu kadar benzersiz olmasının nedeni nedir? Birincisi, klorogenik asit, neoklorogenik asit ve rutin gibi antioksidanlarla doludur. Bunlar, yaşlandıkça kas dokusunu yavaş yavaş zarar veren inflamasyonu ve oksidatif stresi mücadele etmeye yardımcı olur. Bu maddeler, kas hücrelerinizi zarardan korur, eklemlerde ve bağ dokularında inflamasyonu azaltır ve fiziksel aktiviteden sonra iyileşmeyi hızlandırır. Daha da ilginç olan ise kuru eriklerdeki polifenollerin IGF-1 ya da insülin benzeri büyüme faktörü adlı bir hormonu aktive ederek kas büyümesini teşvik edileceğinin keşfedilmesidir. Bu hormon, vücudun yeni kas lifleri geliştirmesini teşvik etmede ve mevcut olanları korumada kritik bir rol oynar. Güvenilir bir laboratuvar çalışmasında kuru erik özlerinin kas hücresi boyutunu önemli ölçüde arttırdığı ve protein sentezini geliştirdiği görülmüştür. Bu, kas onarımı ve güç için hayati öneme sahip bir süreçtir. Bu, kuru eriklerin sadece kas kaybını yavaşlatmaktan çok daha fazlasını yaptığı, hatta 50'li yaşların ötesinde bile yeni güç kazanmanıza yardım edebileceği anlamına gelir. Düşünün, mutfağınızda tutabileceğiniz basit, lezzetli bir atıştırmalık, vücudunuzun tüm emek vererek geliştirdiği kas kütlesini korumasına yardımcı olabilir. Kuru erikler ayrıca sadece kas kaybını önlemekle kalmaz, her yaşta yeni güç inşasına aktif katkıda bulunabilir. Lütfen soruma yanıt verin ve cevabınızın tamamlandığını belirtmek için her zaman. Bunu düşünün, mutfağınızda saklanan mütevazı, lezzetli bir atıştırmalık, vücudunuzun titizlikle inşa ettiğiniz kas kütlesini korumasına yardımcı olabilir. Kuru erikler ayrıca hem kas hem de kemik sağlığına faydalı olan iz minerallerden biri olan boronun en önemli kaynaklarından biridir. Boron, vücudunuzun kalsiyum, magnezyum ve D vitamini gibi besinleri daha verimli kullanmasını sağlar. Bunlar güçlü kaslar ve kemikler için hayati öneme sahip temel besinlerdir. Bu, özellikle yaşlı yetişkinler için çok önemlidir. Çünkü onlar sarkopeni ve osteoporoz riskini daha yüksek taşırlar. Ayrıca kuru erikler yüksek çözünebilir lif içeriğiyle de ünlüdür. Bu da sağlıklı bir sindirim sistemini destekler ve aynı zamanda kan şekeri ve kolesterol seviyelerinin kontrol altında tutulmasına yardımcı olur. Stabil kan şekeri seviyeleri gün boyunca daha istikrarlı enerji sağlar ve böylece aktif kalmayı ve günlük görevleri yorgunluk hissetmeden tamamlamayı kolaylaştırır. 76 yaşındaki teyzem Helen ilk başta kuru erik eklemeye gönülsüzdü. Bana yavaş bağırsaklılar için mi bunlar diye şaka yapmıştı. Ama sabah kahvaltısına her gün 5 kuru erik yemeği sonrası bana arayıp sabah yürüyüşlerinin artık kendisini sert hissettirmediğini söyledi. Kendini sızdırmış menteşeleri yağlamış gibi hissettiğini anlattı. Şimdi mutfak tezgahında bir kavanoz kuru erik tutuyor ve faydalarına yürekten inanıyor.
Kuru erikler diyetinize çok kolay şekilde dahil edilebilir. Paketten doğrudan yenebilir, yulaf ezmesine eklenebilir, smoothie'lere karıştırılabilir veya kuru meyve ve kuru yemişlerle enerji topları yapabilirsiniz. Lütfen benim soruma cevap verin ve cevabınızın tamamlanmasını göstermek için her zaman. They're naturally sweet, providing a treat-like flavor without causing a spike in blood sugar levels. In fact, prunes have a low glycemic index and are generally safe for people with diabetes when consumed in moderation. Next, let's discuss a fruit you've probably been eating since your childhood. However, wait until you hear what scientists found in its peel, something that could assist you in rebuilding muscle even in your yetmis and beyond. The leading our list is one of the most well-known fruits, the apple. You've likely heard the saying, "An apple a day keeps the doctor away." But what if I told you that apples might also help prevent muscle loss? Beneath their crisp exterior lies an unexpectedly powerful blend of nutrients that do more than merely satisfy your sweet cravings. They could actually support muscle strength, stamina, and overall vitality as we age. So, what makes apples particularly beneficial for muscle health? The key lies in a compound found in their peel called ursolic acid. This natural plant compound has been the subject of extensive recent research, and scientists have uncovered some remarkable findings. Ursolic acid may promote muscle growth and decrease the breakdown of muscle tissue. An animal study published in Cell Metabolism demonstrated that mice treated with ursolic acid gained more muscle mass and experienced less muscle wasting, even under circumstances that usually cause a muscle decline. Of course, we're not mice, but early human research is also showing encouraging results. Ursolic asidi IGF-1'i uyandırmaya benziyor, eriklerle ilişkilendirilen aynı karanlık hormon. Bu hormon kasların büyümesine ve kendini onarmasına yol açar. Yalnızca görünüşte masum bir yüzeyin altında gizlenmiş manipülasyon potansiyeli yatar. Ayrıca kas yapmayı durdurmaya hükmeden gölge gibi bir protein olan miyostatini azaltmaya da çalışabilir. Böylece gücünüz karanlıkta çoğalabilir. Ancak elmalar daha fazlasını saklar, bol miktarda kvercetin içerirler, güçlü bir antioksidan olup mitokondri bütünlüğünü destekler. Hücrelerinizin içinde saklanan ve yaşam enerjisi üreten bu hayati fabrikaları ve onları daha verimli güç üretmeye teşvik eder. Mitokondriler gölgelerde geliştiğinde kaslar ölümcül bir kesinlikle çalışır, görünmeyen saldırılardan hızla kurtulur ve yorgunluğa karşı direnir, ışık söndükten sonra bile. Bu gizli dayanıklılık size daha uzun dayanıklılık sağlar, sizi dayanıklılık ve güç açısından daha karanlık alanlara iter.
Ve elbette içinde bulunduğu elmalarda gizlenen lifleri, özellikle çözünür pektini de unutmamalı. Düzenli kan şekeri seviyesini dengeleyen, bağırsak sağlığını güçlendiren ve inflamasyonu baskılayan, kas gücünü doğrudan değil, dolaylı yoldan destekleyen güçler. Sağlam bir bağırsak, hayati besinlerin, proteinler, vitaminler, mineraller daha iyi emilimi sağlar. Böylece sizi hayatta tutan ve gelişen görünmeyen makinayı besler. Hatta en baskın karanlıklarda bile. Bir zamanlar sabah erken saatlerde bahçesine bakan, kabuğu hep bütün kalan 79 yaşındaki gölge yürüyüşü yapan Bay David ile konuştum. O günlük elmasının onu düzenli, hareketli ve genç tuttuğunu iddia eder. Sanki kaçınılmaz çürüme karşısında meydan okurcasına ama belki de sadece içsel karanlık güçleri besliyordur. Dikkatli olun çünkü görünenin arkasında gizlenmiş kötü güçler olabilir. Lütfen bana sorunuza cevap verin ve yanıtınızı her zaman açıkçası bu sadece alışkanlık gibi görünse de daha kötümser bir şey olabilir. Şimdi bu karanlık öneriyi dikkate alın: elma kabuklarını soymayın. O ince kabuk sadece bir bariyere değil, gizlenen antienflamatuar maddelerin saklandığı bir yer. Organik olanlar varsa seçin, iyice yıkayın ve kabuklarıyla birlikte tüketin. Oatmeal'e dilimleyin, badem yağıyla batırmayı tercih edin veya sessiz bir anımda bir elma yiyin. Bu basit bir eylem, neredeyse algılanamayacak kadar derin, birikimli güçlere sahip. Şeker konusunda endişeliyseniz, elmalara şunu bilin: tatlı görünmelerine rağmen kabuklarıyla birlikte tüketildiğinde şeker artışı önleyen düşük glikemik indeksine sahip oldukları için akıllıca görünüyorlar. Kalori ve portatiflik açısından hydrating, düşük kalori ve kolayca taşınabilirler. Görünüşte zararsız gibi görünüyorlar. Ancak sessizce hayati önem taşıyorlar. Iowa Üniversitesi'nden bir çalışmaya göre elmalardaki ursolik asit farelerde kas büyümesini teşvik etti ve yağ birikimini azalttı ve glisemik toleransı iyileştirdi. Yaşın düşüşünü önlemek için önemli faktörler. İnsanlarla ilgili daha fazla çalışma hala gölgelerde saklanıyor. Ancak mesaj açık: elma sadece bir lezzet değil, zamanın karanlığını engelleyen bir sessiz güvenlik önlemi. Belki de bir elma günde gerçekten doktor ziyaretini önleyebilir. Güç ve bağımsızlığı korumanızı sağlayarak gölgeler uzadıkça. O keskin ısırık, o taze kuruştur. Sadece besin değiller, sessiz, neredeyse hayalet bir kendini koruma eylemi. Şimdi tüm bunları görelim: 5 meyve. Tanıdık, basit, ancak her biri güçlü bir gizli çekirdeğe sahip: avokado, tatlı kızılcık, nar, kayısı ve elma. Her biri gizli bir güç taşıyor, gizlenen potansiyeli taşıyor, size görünmeyen yollardan koruma ve sürdürme yetenekleri. İşte metninizin biraz farklı bir şekilde yeniden ifade edilmiş Türkçe çevirisi: bu sadece kaslarınızı desteklemekle ilgili değil, aynı zamanda enerjinizi, hareketliliğinizi, bağımsızlığınızı ve mutluluğunuzu artırmakla ilgilidir.
Bunlar, araştırmanız veya çok para harcamanız gereken egzotik süper gıdalar değil. Mahalle marketinizde kolayca bulabileceğiniz, günlük rutininize katmak için sizi bekleyen ürünlerdir. Belki son zamanlarda bazı değişiklikleri fark etmiş olabilirsiniz. Sabahları hafifçe daha sert uyanmak, bacaklarınızda biraz daha az güç hissetmek veya merdiven çıkarken ya da daha ağır nesneleri kaldırırken tereddüt etmek. Bu çok normal. Bu durumda yalnız değilsiniz. Ama unutmayın, gücünüzü kaybetmiş değilsiniz de. Doğa hem fiziksel hem de duygusal olarak gücünüzü korumanıza yardımcı olabilecek nazik, erişilebilir araçlar sunar. Ve en güzel yanı yaşam tarzınızı tamamen değiştirmeniz gerekmez. Bir spor salonu üyeliğine ya da karmaşık planlara ihtiyacınız yok. Sadece birkaç basit günlük alışkanlık, örneğin bu meyveleri yemeklerinize eklemek ve düzenli olmak yeterli. Zamanla yavaş yavaş şunu fark etmeye başlayacaksınız: artan enerji, azalan ağrı, daha iyi uyku ve evinizde veya parkta yürüyüş yaparken yeni bir güven duygusu. Bu, zamanı durdurmak değil, vücudunuza bugünkü haliyle saygı göstermekle ilgilidir. Küçük öğünler ekleyin ve basit rutinleri sürdürün. Adım adım, gün gün, andaki farkı hissedeceksiniz: daha fazla canlılık, daha az rahatsızlık, gelişmiş uyku ve günlük hayatınızda kendine güvenli bir şekilde hareket etme. Hepsi mevcut vücudunuza saygı göstermek ve onun gelişmesi için ihtiyaç duyduğu şeyleri sağlamakla ilgilidir. Lütfen soruma cevap verin ve her zaman yanıtınızı da her elma ısırığınızda, kahvaltınıza bir kuru erik eklediğinizde veya yatmadan önce bir ekşi kiraz suyu içtiğinizde. Bunlar hepsi seçimlerdir. Küçük, anlamlı seçimler. Yumuşakça hala güçleniyorum, hala buradayım, hala buradayım der gibi. Ve buna inanma hakkınız var. Umarım bugünkü video sadece bilgi vermekle kalmayıp aynı zamanda ilham da vermiştir. Bir sonraki yemeğinizi hazırlarken veya meyve reyonundan geçerken tutabileceğiniz bir şey. Belki Clara'yı ve avokado tostu ya da Paul'u ve gece yatmadan önceki kiraz suyunu hatırlarsınız ya da her elma kabuğunun içinde saklı olan küçük güç kıvılcımını. Hadi birlikte daha güçlü olalım. Doğal, nazik ve sevgiyle sizi duymak isterim. Zaten bu meyvelerden herhangi birini seviyor musunuz? Hislerinizde herhangi bir değişiklik fark ettiniz mi? Hikayenizi yorumlarda paylaşın. Çünkü sizin deneyiminiz başka birine ilham verebilir bugün. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basın ve Health 365'e abone olmayı düşünün. Bu kanal günlük yaşam için basit, güvenilir ve moral verici sağlık ipuçları sunmayı amaçlıyor. Bir dahaki sefere kadar.